Bakanlık duyurdu, emeklilerin Şubat ayı maaşları erken ödenecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından alınan önlemler kapsamında emeklilerin Şubat ayı maaşlarının erken ödeneceğini açıkladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından alınan önlemler kapsamında emeklilerin Şubat ayı maaşlarının erken ödeneceğini açıkladı. Bakanlığın Twitter hesabından yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Yaşanan deprem felaketi nedeniyle 4A Sosyal Sigortalar Kurumu ve 4B Bağkur aylıklarını erken ödüyoruz. 4A Sosyal Sigortalar Kurumu, sigortalıları ve hak sahiplerinin 17-26 Şubat tarihleri arasında alacakları gelir ve aylıklar 14, 15, 16 Şubat 2023 4B Bağkur sigortalıları ve hak sahiplerinin 25-28 Şubat 2023 tarihleri arasında alacakları gelir ve aylıklar 16-17 Şubat 2023 tarihleri arasında ödenecektir. Sosyal Sigortalar Kurumu aylıklarından 17,18, 19, 20 Şubat 2023 tarihlerinde ödenecek olanlar 14 Şubat. 21, 22, 23, 24 Şubat 2023 tarihlerinde ödenecek olanlar 15 Şubat. 25 ve 26 Şubat 2023 tarihlerinde ödenecek olanlar 16 Şubat'ta. Bağkur aylıklarından 25 ve 26 Şubat 2023 tarihlerinde ödenecek olanlar 16 Şubat. 27 ve 28 Şubat 2023 tarihlerinde ödenecek olanlar 17 Şubat'ta ödenecektir. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.